Ferhat ile Şirin, her kitap macera. Masalcı Nine ile masallarda Amasya. Ferhat ile Şirin, her kitap macera. Şehzadelerle masallarda Amasya.
Masallarda Amasya 2. Taşova. Tek gözlü canavar.
Anlat masalcı nine, anlat haydi durma. Yerimizde duramıyoruz, nasıl bir yer Taşova. Anlat masalcı nine, anlat haydi durma. Yerimizde duramıyoruz, nasıl bir yer Taşova.
Borabay'da kampa gidiyoruz. Kapı çaldığında masalcı nine Amasya ile mutfaktaydı. Amesya'ya muzipçe gülerek
Birileri haşhaşlı cevizli çöreklerimin kokusunu aldı galiba.
dedi ve kapıya yöneldi. Karşısında Ferhat ve Şirin'i görünce sevinçli gözlerle
Hoş geldiniz çocuklar. Demek çöreklerin kokusu size kadar geldi. <laughs>
Ferhat bu tatlı karşılamadan memnun bir şekilde
Hoş bulduk masalcı nineciğim. Senin harika çöreklerinden yiyip güzel masallarını dinlemeye geldik.
hep birlikte içeri girdiler. Masalcı ninenin masal gibi olan evini her gördüklerinde eve yeniden hayran kalıyorlardı. Masalcı nine o güzel çöreklerinden getirdi. Çocuklar bir yandan çörekleri yiyor, bir yandan da merakla masalcı ninenin anlatacağı masalı bekliyorlardı. Masalcı nine çocukları daha fazla bekletmeyerek
Evet sevgili yavrularım. Bugün sizlere Aynalı Mağara efsanesini anlatacağım. Çok çok eski zamanlarda bir kralın Güzelce adında çok güzel bir kızı varmış.
diye masalcı nine tam masala başlamıştı ki o anda kapının tokmağı vuruldu. Bu gelen Ateş amcaydı.
Hoş geldin Ateş oğlum.
Hoş bulduk ninem. Çocukları Taşova'ya götüreceğim. Müsaaden olursa onları almaya geldim.
Sesleri duyan Ferhat ve Şirin koşarak kapıya geldi.
Ama baba, biz masal dinleyecektik.
Ateş amca eğildi ve onların kulağına fısıldayarak
Ama sizi harika bir maceraya götüreceğim. Kamp yapmaya gitmek istemez misiniz?
İkisinin de gözleri birden ışıl ışıl oldu.
Çok, çok isteriz, çok isteriz.
Şirin masalcı nineye dönerek,
Döndüğümüzde masalı anlatırsın değil mi nineciğim?
Siz istersiniz de ben anlatmaz mıyım kuzularım?
Masalcı nineye teşekkür ederek hep birlikte oradan ayrıldılar. Arabaya bindiklerinde Ateş amca,
Yola çıkıyoruz. Haydi kemerler takılsın küçük izciler.
Nereye gidiyoruz Ateş amca?
Taşova'ya gidiyoruz Şirinciğim. Orada kamp yapmak için harika yerler var.
Ateş amca yol boyunca kampta kuşları ve karıncaları gözleyeceklerinden, doğa fotoğrafları çekeceklerinden ve kampta yapacaklarından bahsetti. Taşova'ya geldiklerinde ise onları ışıltısıyla göz dolduran mavi ve yeşilin ahenkle dans ettiği Borabay Gölü karşıladı. Ferhat ile Şirin bu eşsiz göl manzarası karşısında büyülenmiş gibiydiler. Ateş amca gölün yanındaki ağaçlardan birini göstererek
İşte çadırımızı buraya kuracağız çocuklar.
dedi ve ardından çadırlarını kurup eşyalarını yerleştirdiler. Sonra Ateş amca onları doğa yürüyüşüne çıkardı. Yürüyüş bittiğinde de hep birlikte kiraz bahçelerinden birine gittiler. Ateş amca Ferhat ile Şirin'i bahçe sahibi Ömer amcayla tanıştırdı. Ömer amca da onlara koca bir tabak kiraz ikram etti. Kirazların tadı öyle güzeldi ki kirazları yemeye doyamadılar. Hatta bir ara o kadar yediler ki Ömer amca,
Çok yerseniz karnınız ağrır çocuklar. Ben size yolluk veririm. Yine yersiniz. <laughs>
Bu keyifli dakikalardan sonra Ateş amca ve çocuklar Ömer amcaya teşekkür ederek çadırlarına döndüler. Daha öğle yeni olmuştu ama ikisi de çok yorulmuştu. Çadırların önünde otururken Şirin,
Ferhat, senin de kulağına guguklu saatin sesi geliyor mu? Evet Şirin, ben de sana bunu soracaktım. Sence de bu çok garip değil mi?
Şimdi sırada ne var? Bilgilere doyalım. Bu masalın sonunda anahtarı alalım. Şimdi Sırada ne var? Bilgilere doyalım. Bu masalın sonunda anahtarı kapalım.
Güzelce kızın hikayesi. Ferhat ve Şirin'in gugukulu saatin sesini duymalarıyla bir anda gökyüzünde Amasya belirdi. Çocuklar şaşkına döndüler. Havada dönerek aynı yerde uçmaya başlayan Amasya'yı görünce ona doğru koştular. Amasya ise yanlarına inip birden ikisini de kanatlarının arasına aldı. Sonra onları bir süre kanatları arasında taşıdı. Amasya kanatlarını açıp da onları yere bıraktığında Ferhat ve Şirin kendilerini demir bir kapının önünde buldular. Kapıda Amasya bölüm 2 yazıyordu. Kapıda bir muhafız vardı. Onlara dönüp
Ben Çelebi Mehmet Hanoğlu Şehzade Murat. Amasya'nın ikinci muhafızı. Açmak isterseniz Amasya'nın kapısını, vermelisiniz bilmecenin yanıtını.
Sor bakalım bilmeceni sevgili Şehzade Murat.
Al aldır rengi, tadı çok şekerli. Kulaklara küpe olur, tadına mı doyulur?
Ferhat ve Şirin düşünmeye koyuldu. Sırasıyla söylenenleri tekrar ettiler.
Al aldır rengi, yani kırmızı bir şey. Evet, tadı çok şekerli, yani yenilen bir şey. Elma, bu elma.
Cevabınız yanlış. Tek cevap hakkınız kaldı.
Kulaklara küpe olur. Yani bu bir öğüt mü? İyi de öğüt yenmez ki.
İkisi de tedirgin olmaya başlamışlardı.
Sakince düşünelim, yoksa hata yapacağız. Şimdi kırmızı diyor, yeniliyor diyor.
Diyerek mantık yürütüyorlardı.
Kulaklara küpe olur diyor. Buldum, buldum. Kiraz, cevap kiraz.
Aferin çocuklar, cevabı bildiniz. Ama unutmayın, eve dönebilmek için zümrüt anahtarı getirmelisiniz.
O anda Amasya'nın kapıları ardına kadar açıldı. Kapıdan içeriye adım attıkları anda rengarenk ışıkların olduğu bir boşluktan düşmeye başladılar. Şirin korkuyla Ferhat'ı arıyordu.
Ferhat neredesin? Ferhat, Ferhat.
Çok geçmeden Ferhat'ın sesi geldi.
Şirin, korkma, arkandayım.
Derken bir süre sonra yere indiler. Kafalarını kaldırdıklarında karşılarında onlara bakan iki asker gördüler. Askerlerden biri,
Siz de kimsiniz? Burada ne işiniz var?
İkisi de oldukça endişeli bir şekilde askerlere baktılar. Ferhat kekeleyerek cevap verdi.
Biz Zümrüt anahtarı arıyoruz. Onu bulmaya geldik.
Askerler aralarında bir şeyler konuşup çocuklara döndü.
Bizimle geleceksiniz. Sizi kralımıza götüreceğiz. Sizinle ilgili kararı o verecek.
Çocukların cevap vermesine bile fırsat vermeden Ferhat'la Şirin'i kollarından tutup kralın yanına getirdiler.
Kralım, bu iki yabancıyı sarayın girişinde bulduk. Bunları ne yapalım?
Bunca derdimin içinde bana iki çocuk mu getiriyorsunuz? Derhal görevinizin başına. Çocuklar burada kalsın. Neymiş dertleri öğrenelim bakalım. Söyleyin bakalım çocuklar. Burada ne arıyorsunuz? Anneniz babanız nerede?
Biz buraya zümrüt anahtarı bulmaya geldik.
Dedi ve başlarından geçenleri bir bir anlattı. Kral sakalına dokunarak,
Demek bunca olayı tek başınıza atlattınız ha? Doğrusu büyük işler başarmışsınız. Bizim de başımızdan öyle olaylar geçti ki söylediklerinize şaşırmıyorum. Bakın çocuklar. Bunca şeyi tek başınıza atlattığınıza göre pek akıllı çocuklarsınız. Zümrüt anahtarın yerini biliyorum. Size anahtarın yerini söylerim. Ancak öncesinde sizden bir yardım isteyeceğim.
Biz size nasıl yardımcı olabiliriz ki?
Bir kralın çocuklardan yardım istemesi size garip gelmiş olabilir. Ama akıl yaşta değil, baştadır derler. Son çarem sizlersiniz.
Anlatın derdinizi bize kralım. Umarım size yardımcı olabiliriz.
Kral sarayın avlusuna çıkıp kollarını iki yana açarak başladı anlatmaya.
Ben görmüş olduğunuz bu koskoca ülkenin kralıyım. Yıllar önce bir kızım oldu. Kızım öyle güzel, öyle göz alıcıydı ki kimse uzun süre onun yüzüne bakamazdı. Bakmaya çalışanlar onun güzelliği karşısında tutulur kalırdı. Bir daha hareket edemezdi. Güzelliği dilden dile, ülkeden ülkeye yayıldı. Derken kızım büyüdü. Evlenme vakti geldi. Kızımın yüzüne uzun süre bakabilenin kızımla evlenmesine izin vereceğim diye bütün ülkelere haber yolladım.
Peki hiç kimse çıkmadı mı yüzüne bakabilen?
Ben de şimdi tam oraya geliyordum. Bir gün cengaver bir yiğit bunu başardı. Ülkede şenlikler düzenledim. Ama bu mutluluk uzun sürmedi. Kızımın güzelliğini kıskanan kara vezirin kızı onlara bir iksir içirdi. Sonra kızım ve damadım sonsuz uykuya daldı ve bir daha hiç uyanmadı. Onları uyandırmak için çalmadığım kapı, gitmediğim yer kalmadı. Tek çarenin dolunay çıktığı bir vakitte Borabay Gölü'nün 40 ayrı yerinden 40 yıldızın suya yansımasının düştüğü vakitte alınan su olduğunu söylediler.
Ama ne çare? Gölün canavarı buna izin vermiyor. Gidenler dönmüyor, dönenlerse konuşamaz oluyor.
Ferhat ile Şirin kralın söylediklerine çok üzüldü.
Peki kralım, bizden ne yapmamızı istiyorsunuz?
Kral üzgün üzgün onlara bakıp
Ancak sizin kadar cesur ve akıllı çocuklar bana yardımcı olabilir. Bu gece dolunay çıkacak. Sizden 40 yıldız yansımasının göle düştüğü vakitte gölün 40 ayrı yerinden su alıp getirmenizi istiyorum. Eğer başarırsanız ben de size zümrüt anahtarın yerini söylerim.
Ferhat ile Şirin aralarında konuşup düşündüler. Kralın haline çok üzüldükleri için ona yardım etmeye karar verdiler.
Sevgili kralım, sana yardım edeceğiz. Ancak sen de sözünü tutacaksın.
Bir kral daima sözünü tutar. Yalnız göl canavarına karşı çok dikkatli olmalısınız. Yarın sabah sizi burada bekliyor olacağım. Eğer başarırsanız dileyin benden ne dilerseniz.
Dedi ve sonra hep beraber gece olmasını beklediler. Gece vakti olduğunda kral askerlerden birine onları göle kadar götürmesi emrini verdi.
Haydi masalcı nine, kırma bizi ne olursun. Yerimizde duramıyoruz, masallar gerçek olsun. Haydi masalcı nine, kırma bizi ne olursun. Yerimizde duramıyoruz, masallar gerçek olsun.
Tek gözlü canavar. Ferhat, Şirin ve beraberindeki asker göle doğru yola çıktı. Göle yaklaştıklarında asker...
Buradan sonrasında bulunamam. Siz gidin, ben geri döneceğim.
Göle geldiklerinde Ferhat ve Şirin aralarında konuşuyorlardı.
Baksana Şirin, burada canavar falan yok.
Şirin etrafa iyice bakıp
Haklısın Ferhat. Ben yine de biraz korkuyorum. Neyse, hadi şu 40 yıldızın yansımasının olduğu suyu bir an önce alıp gidelim.
diyerek elindeki kapla suya eğildi. Tam o anda yer sallanmaya, gölün suyu hareket etmeye başladı. Birden gölün ortasından kocaman bir yaratık çıktı.
İri, tek gözlü, kocaman yüzgeçleri ve bir sürü koluyla çok ürkütücü görünüyordu. Bu, kralın bahsettiği göl canavarı olmalıydı. Ferhat ile Şirin gördükleri manzara karşısında o kadar korkmuşlardı ki kalpleri yerinden çıkacakmış gibi oldu. Canavar ürkütücü bir sesle
Kim beni gecenin bu vaktinde uykumdan uyandıran? Bu ne cüret?
Ferhat ile Şirin o kadar korkmuşlardı ki o anda dilleri tutuldu sandılar. Bir an cesaretini toplayan Şirin konuşmaya başladı.
Sevgili göl canavarı, seni uyandırdığımız için özür dileriz. Seni rahatsız etmek için gelmedik.
O zaman neden geldiniz?
Şirin canavarın sesinden korkup daha fazla konuşamadı. Bunu anlayan Ferhat söze girdi.
Sevgili göl canavarı, biz buraya kralın kızı için 40 yıldız yansımasının olduğu göl suyundan almaya geldik. Bize o göl suyundan almak için izin verir misin?
Buraya o sudan almaya gelen herkese söyledim. Herkes benden korkup kaçtı. Size de söylüyorum. Suyu istiyorsanız eğer önce istediklerimi yapmalısınız.
Ne yapmamızı istiyorsun peki?
Göl canavarının sesi yumuşamış, hatta durgunlaşmıştı. Üzgün bir şekilde anlatmaya başladı.
Yıllar önce canavarlar ülkesinde mutlu bir hayatım vardı. Ancak bir süre sonra bu hayatım kabusa döndü. Canavarlar arasında az görülen erken yaşlanma hastalığına yakalandım. Herkesten kaçtım. Sonra ülkemizin şifacısı Bilge Canavar'a gittim. Bana tek çarenin dediği üç malzemeden elde edeceğim ilaçla olduğunu söyledi. Ancak ben bu gölden dışarıya çıkamıyorum. O yüzden onun söylediği malzemeleri almaya gidemedim. Eğer o malzemeleri karıştırıp bana getirirseniz ben de size 40 yıldız yansımasının düştüğü sudan veririm.
Nedir o üç malzeme sevgili canavar?
Birincisi, Baraklı Şelalesi'nin tepesinde yetişmiş olan kiraz ağacındaki şifalı kiraz. Yalnız dikkat edin, şifalı kiraz 10 yılda bir kez meyve verir ve yalnızca tek bir tane olur.
Peki ya ikinci ve üçüncü malzeme nedir?
İkinci malzeme, sarı çiçek yaylasındaki altın çiçeğin poleni. Yalnız dikkat edin, altın çiçeği koparırsanız çiçek küser ve polenlerini etkisiz hale getirir.
Üçüncü malzeme ise Sarıçiçek Yaylası'nın ilerisindeki kızgın ağlara ait taşova balı. Siz şimdi ağı ne diyeceksiniz de ben söyleyemiyorum onu. Şu uçan vız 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 yapan bal yapan hayvan var ya, o işte. Kovandaki arılar kızgındır. Ancak onlara şarkı söylerseniz sakinleşirler. O zaman onların balından alabilirsiniz.
Tamam göl canavarı, bu malzemeleri sana getirmeyi deneyeceğiz ama sen de bize 40 yıldız yansımasının düştüğü suyu vereceksin. Unutma.
Sözüm sözdür çocuklar. Sizi burada bekliyorum. Umarım başarılı olursunuz.
Ferhat ile Şirin Baraklı Şelalesi'ne doğru yola çıktı. Uzun ve yorucu bir yolculuktan sonra şelaleye ulaştılar. Baraklı Şelalesi'ne geldiklerinde gördükleri manzaraya hayran kaldılar. Gece olmasına rağmen şelalenin suyu adeta ışıl ışıl parlıyordu. Şelalenin tepesindeki kiraz ağacı o kadar göz alıcıydı ki diğer ağaçlardan kendini çoktan ayırmıştı bile.
Şirin, bak kiraz ağacı orada. İyi de nasıl çıkacağız oraya?
Oraya çıkmamız neredeyse imkansız Ferhat. Şimdi ne yapacağız?
Tam da o anda
İsterseniz size yardımcı olabilirim.
diye bir ses geldi. Çocuklar etrafa iyice bakındı ama kimseyi göremedi. Aynı ses tekrar konuştu.
Yukarı bakın, yukarı.
Bu ses yanlardaki ağacın tepesinde duran leylekten geliyordu. Çok büyük olan leylek ağacın belini büküyordu adeta. Devam etti.
İsterseniz sizi sırtıma alıp oraya çıkarabilirim.
Çocuklar konuşan bu leyleği görünce çok mutlu oldular.
Bunu bizim için yapar mısın sevgili leylek?
Elbette yaparım. İhtiyacı olanlara yardım etmeyi severim. Çok eskiden ben zor durumdayken sizin gibi bir çocuk benim yaralanan ayağımı iyileştirmişti. O gün bugündür çocukları severim ben.
Diyerek yanlarına indi. Sonra eğilip
Haydi atlayın sırtıma.
dedi. Ferhat ve Şirin leyleğin sırtına bindiler.
Sıkı tutunun sıkı.
Diyerek kiraz ağacına doğru yükseldi. Kiraz ağacının üzerinde rengarenk ışıl ışıl kirazlar vardı.
İyi de bunlardan hangisi şifalı kiraz?
Demek şifalı kiraz için geldiniz. Şifalı kiraz en tepedeki beyaz kiraz.
Dedi ve ağacın tepesine uçtu. Ferhat uzanıp kirazı almıştı ki şifalı kiraz birdenbire ellerinden kayıp gitti. Leylek bunu fark edip hızlıca uçarak kiraz daha şelaleye düşmeden kirazı havada kapıverdi. Neyse ki korkulan olmamıştı. Yere indiklerinde Ferhat ile Şirin Leylek'e teşekkür ederek Sarı Çiçek Yaylası'na doğru yol aldılar. Sarı Çiçek Yaylası'na vardıklarında altın çiçeğin ışığı gökyüzüne yansıyordu. Binlerce çiçeği güzelliğiyle gölgesinde bırakıyordu. Ferhat ile Şirin altın çiçeğin yanına doğru yürüdüler. O kadar çiçek arasından altın çiçeğin yanına ulaşmak hiç de kolay değildi. Ama sonunda yanına ulaştılar. Şirin Ferhat'a,
Unutma, koparırsak küser. Çok dikkat etmeliyiz.
Ferhat anladım dercesine başını salladı. Altın çiçeği yavaşça ellerindeki kavanoza doğru salladı. Polenler peri tozu gibi parıldayarak kavanoza dolmuştu bile.
Başardık! Yaşasın! Bu da tamam. Şimdi geriye ne kaldı Şirin?
Şifalı kirazı aldık. Altın çiçeğin polenini aldık. Hah! Kızgın arıların balını almamız gerekli.
Evet, doğru. Hemen gidip onu da alalım. Dolunay kaybolmadan göl canavarının yanına dönmeliyiz.
Kızgın arıların kovanları Sarı Çiçek Yaylası'na çok yakındı. Kısa bir yürüyüşten sonra oraya ulaştılar.
Şarkı söyleyerek gitmeliyiz Şirin.
O zaman Nil teyzenin bize geçen gün öğrettiği şarkıyı söyleyelim Ferhat.
Olur.
Dedi ve başladılar şarkı söylemeye.
Neyleyim dünyada dünya malını vay vay. Gönül arz ediyor eski halini vay vay.
Şarkıyı söylemeye başladıkları anda arılar havada dans etmeye başladı. Ferhat ve Şirin hem şarkıyı söylüyor hem de arılara hissettirmeden bal alıyorlardı. Şarkıyı söyleyerek oradan uzaklaştılar. Şarkıyı bıraktıkları zaman arılar kızıp onları kovalamaya başladı. Ferhat bir tarafa, Şirin başka bir tarafa koşuyordu.
Şarkıyı söyleyelim Ferhat.
Tamam, söylerken bana doğru koş.
Şirin dediğini yaptı. Bir yandan şarkıyı söylediler, bir yandan koştular. Şarkı karşısında sakinleşen arılar kovanlarına geri döndü.
İkisi de koşmaktan nefes nefese kalmıştı. Bir ağacın altında biraz dinlenip yola koyuldular. Uzun ve yorucu bir yürüyüşten sonra Borabay Gölü'ne ulaştılar. Aldıkları malzemeleri karıştırıp göl canavarına verdiler. Göl canavarı ilacı içtikten sonra eski haline döndü. Ferhat ve Şirin'e
Sayenizde eski halime döndüm. İstediğiniz kadar gölün suyundan alabilirsiniz. Size çok teşekkür ederim çocuklar.
Bundan sonra insanları korkutma. Onlarla dost ol, olur mu?
Merak etme. Artık iyileştiğime göre ülkeme döneceğim. Hoşça kalın.
dedi ve suyun içinde kayboldu. Göl canavarı gittikten sonra Ferhat ile Şirin, dolunay kaybolmadan 40 yıldız yansımasının düştüğü 40 ayrı yerden su aldılar. İkisi de çok sevinçliydi. Aynı anda
Başardık! Biz muhteşem ikiliyiz.
diyerek sevinç çığlıkları attılar. Sonrasında çok yorulduğunu hisseden Ferhat ve Şirin bir ağacın altında sabah olmasını bekledi. Sabah olduğunda koşarak saraya, kralın yanına gittiler. Kral onların suyu getirdiğini görünce sevinçten havalara uçtu. Hep birlikte saraya gidip kızına ve damadına suyu içirdiler. Suyu içen kızı ve damadı gözlerini açtı. Ama bir anda gök gürlemesine benzer bir sesle ikisi de ortadan kayboldu. Neden kayboldular? Nereye gittiler? Ne olduğuna anlam veremediler. Kralın mutluluğu uzun sürmemişti. Her yerde kızı ve damadını arasa da fayda etmedi. Kızı ve damadı hiçbir yerde yoktu. Kral en azından yaşıyorlar deyip kendi kendini teselli etti. Onları bulana ödül vereceği haberini yaydı. Ferhat ve Şirin'e verdiği sözü tutarak
Size çok teşekkür ederim çocuklar. En azından artık sonsuz uykuda değiller. Elbet onları bulacağım. Cesaretiniz için sizi kutluyorum. Verdiğim söze gelince, Zümrüt Anahtar Alparslan Müzesi'ndeki ahşap sandukada. Askerlerim size eşlik edecek. Umarım bir an önce evinize dönersiniz.
krala teşekkür edip iki askerle birlikte yola çıktılar. Uzun bir yürüyüşten sonra nihayet müzeye ulaştılar. Hep birlikte içeri girip ahşap sandukadan zümrüt anahtarı aldılar. O anda kendilerini muhafızın yanında buldular. Amasya'nın demir süngülü kapısında ikinci bölüm tamamlandı yazıyordu.
Aferin çocuklar. Birlikte her zorluğu yendiniz yine. Eve dönmeyi kesinlikle hak ettiniz.
Diyerek elindeki kılıcı gökyüzüne kaldırdı. Kulaklarında guguklu saatin sesiyle kendilerini kamp yaptıkları çadırın önünde buldular. Yorgun ama mutlu gözlerle birbirine iyi geceler dileyerek çadırlarına gitmek üzere ayrıldılar. Etkinlikler, kazanımlar, kelime avı, bil bakalım. Taşova kitabı seslendirme ekibimizi merak ediyor musunuz? Yazan Ayten Boz. Söz, müzik, aranje, Töre Cengiz. Radyo tiyatrosu yönetmeni Funda Varol, Ayten Boz. Anlatıcı Makbule Tok. Ferhat Gökalp Varol. Şirin Gökçen Varol. Masalcı Nine Nazife Kunt. Ateş Amca Semih Tomakin. Şehzade Murat Mustafa Kabakçı. Ömer Amca Yunus Emre Asil. Asker Oğuzhan Önal. Kral Cihan Erdem Sönmez. Göl Canavarı Server Ulusoy. Leylek Seyhan Ferahoğlu. Etkinlikler Makbule Tok ve Cihan Erdem Sönmez.